Kebap yapmak için aşağıdaki tarif temel bir kırmızı et kebap tarifidir. Farklı kebap türleri olabilir: Adana, Urfa, şiş kebap vb. Ancak en yaygın ve basit olanı şiş kebap tarifidir. İşte temel şiş kebap tarifi. Malzemeler: 500 gram kuzu eti, tercihen döş ya da but kısmı, küçük parçalara doğranmış. 1 adet soğan rendelenmiş. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı pul biber isteğe bağlı, 1 tatlı kaşığı kimyon isteğe bağlı, 1/2 çay bardağı yoğurt isteğe bağlı. Yapılışı: Eti hazırlama. Etleri küçük parçalara doğrayın. Etin sinirsiz ve yağsız olmasına dikkat edin. Etin daha yumuşak olması için biraz yağlı et tercih edebilirsiniz. Marinasyon: Etleri geniş bir kaseye koyun. Üzerine rendelenmiş soğanı, tuzu, karabiberi, pul biberi, kimyonu ve zeytinyağını ekleyin. İsteğe bağlı olarak yoğurt da ekleyebilirsiniz. Karışımı iyice yoğurun ve en az 2 saat, tercihen bir gece buzdolabında edin. Şişe dizme, olmuş etleri şişlere geçirerek aralarına sebzeler, soğan, biber, domates gibi koyabilirsiniz. Etler sıkıca dizilmeli ancak birbirine çok yakın olmamalıdır. Böylece pişerken hava alır. Pişirme: Şiş kebapları mangalda ya da ızgarada pişirebilirsiniz. Mangal kömürlerinin üzerinde etlerin her tarafı iyice kızarana kadar pişirin. Pişirme sırasında etleri çevirerek her tarafının eşit pişmesini sağlayın. Servis: Şiş kebapları pilav, yoğurt ve salata ile servis edebilirsiniz. Ayrıca lavaş ya da ekmeğiyle de sunabilirsiniz.